Uyuz hastalığı nasıl geçer? Uyuz neydi? Bir parazitti. Dış parazit ama içeri, derinin içine giriyor. İşte uyuz hastalığı nasıl geçer? Uyuz kendinden iyileşen veya geçen bir hastalık değildir. Uyuzu geçiren tedavi yöntemi akarların sinir sistemini aşırı uyarıp ölmesini sağlayan permetrin gibi uyuz kremi ve losyonlar ile geçer. Ee, ne yaptıysam uyuz geçmiyor diyen kişiler çay ağacı yağı, aloe vera, karanfil yağı, biberiye ve kırmızı biber gibi doğal seçenekleri de deneyebilirler. Ancak reçeteli ilaçlar uyuzu geçirmenin en garantili yoludur. Çay ağacı yağı antibakteriyel özellikleri sayesinde topikal olarak ciltte uygulanacak çay ağacı yağı uyuz hastalığının meydana getirdiği semptomları azaltır. Aloe vera iyileştirici ve yatıştırıcı etkiye sahiptir. Aloe vera da e, jeli de işte uyuz akarlarını, uyuza bağlı yaşanan kaşıntıyı da hafifletiyor. Bakın diğer diğer e, çay ağacı yağı, yağı da, çay her şeye faydalı ya, içmesi güzel, yağı da ayrıyeten. Nem yağı var. O da antiflamatör etkilerinin karşılığı olarak uyuz semptomlarını azaltmaya yönelik çalışmalar sayesinde nem yağı uyuz tedavisinde kullanılabilir. Ancak daha sağlıklı sonuç için doktora danışmak faydalı olacaktır. Kırmızı biber, sıcak banyo suyuna da bir, bir bardak kırmızı biber ekleyip soğuyana kadar bekledikten sonra banyoya girip vücudu e, yıkamak.